Retro TV'den herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizinle beraber kareköklü ifadelere başlık atacağız. Tabii kareköklü ifadelerde geçmiş yıllarda hangi konular üzerinde soru geldiğini ve bu sorulara benzer soruları nasıl çözebileceğimizi stratejilerle, pratiklerle anlatmaya çalışacağız. Kareköklü ifade deyince tabii ki aklımıza ilk gelmesi gereken tam kare sayılardır. Tam kare sayıları şöyle 20'ye kadar bilirseniz gerçekten sınav anında bununla alakalı gelen soruları çok rahat bir şekilde cevaplayabilirsiniz diyebilirim. 1 gibi, 4 gibi, 1'in karesi, 2'nin karesi, 3'ün karesi 9, 4'ün karesi 16, 5'in karesi 25, 36, 49, 64, 81, 100 olacak şekilde 400'e kadar bilirseniz arkadaşlar genelde bu sayıların geldiğini ama tabii bunun ötesini de tahmin edebileceğinizi çok rahat bir şekilde söyleyebiliyoruz. Sevgili arkadaşım, eğer bir karenin alanını verip mesela 36 olacak şekilde burayı 36 santimetre kare şeklinde verdiğinde ben bunu karekök içerisine aldığımda kök 36 dışarıya ne olarak çıkmakta? 6 olarak çıkmakta. Alanını verdikten sonra dikkat ederseniz bunun bir kenarını bulma işlemine karekök ifadesi diyebiliyoruz. Tabi burası 6 olacak şekilde. Eğer alanı 64 olsaydı bir kenarı 8, eğer 169 olsaydı bir kenarı 13, 289 olsaydı bir kenarının 17 olacak şekilde sıralanabileceğini söyleyebiliyorduk sevgili arkadaşım. O zaman ben dikkat ederseniz buranın alanını x kare olacak şekilde ifade ettiğimde bunu karekök içerisine alıp bu karekök x karenin dışarıya ne olarak x olarak çıktığını ve sevgili arkadaşlar bir kenarını x olarak yazabileceğimi ne yapabiliyorum söyleyebiliyorum. Yani üslü ifadelerle aslında kareköklü ifadeler birbirinin tersidir sevgili arkadaşlar. Üslü ifadelerde karesini alma işlemiyle karekök alma işleminin birbirinin tersi olduğunu söyleyebiliyoruz. Tabii bununla alakalı problem tabanlı veya sevgili arkadaşım dikkat edersen burayla alakalı geometrik modelli sorularında geldiğini çok rahat bir şekilde söyleyebilirim. Biraz sonra bu sorulara beraber bakacağız. Tabii burayla beraber dikkat ederseniz arada olma sorusu var. Bu arada olma sorusuna baktığımızda sevgili arkadaşlar sayı doğrusunu düşünün. Sayı doğrusunda burada herhangi bir sayı yazıyorum 11. Burada 12 olacak şekilde ardışık sayıların olduğunu, 11'e kök 121 olarak yazdığımızı, 12 ise 144, kök 144 olarak yazdığımızı söyleyebiliyoruz. Mesela bunun arasında, bu iki sayının arasında dikkat ederseniz sevgili arkadaşım kök 125 olabilir. 125 şeklinde burayı ne yapabiliyoruz? İfade edebiliyoruz. Ya da kök 140 olabilir. Yani 121 ile 144 arasındaki sayıların tamamını buraya yerleştirebiliyoruz. İşte sevgili arkadaşım burayla alakalı cetvel soruları veya ardışık sayıların arasında bulunan kareköklü ifadeler soruları ya da bir spor salonu ya da bir spor alanının içerisinde birimlenmiş alanı sizlere çok rahat bir şekilde soru olarak ne yapabiliyorlar? Sorabiliyorlar. İşte bu iki bölümden, bu iki konudan aslında dikkat ederseniz birer soru geleceğini söyleyebilirim. Hadi gelin bu soruları beraber bakıp biraz yorumlayalım, biraz analiz edelim. Bu sorulara alışalım sevgili arkadaşım. 2021 LGS sorusuyla başlayalım sevgili arkadaşlar. Bakın, dikdörtgen şeklinde bir kağıt aşağıdaki gibi kısa kenarına paralel olarak kesildiğinde dikdörtgen şeklinde iki parça elde edilmektedir demiş. Elde edilen bu parçalar kısa kenarlarına paralel olarak tekrar kesildiğinde aşağıdaki gibi birbirine eş ikişer kare oluşur. Kare, kare deyince aklımıza ne gelmek zorunda? Tam kare gelmek zorunda. Hele de sevgili arkadaşım dikkat edersen burayla alakalı kenarının doğal sayı olduğunu söylüyorsa, bir kenarının birer doğal sayı, santimetre cinsinden birer doğal sayı olduğunu söylüyorsa tam kareyi burada kesinlikle kullanacağız demektir. Buna göre başlangıçtaki kağıdın bir yüzünün alanı santimetre kare cinsinden aşağıdakilerden hangisi olamaz demiş. Şimdi sevgili arkadaşlar bu şekilde dikkat edin, kesilmiş kartonlar varsa bunun en küçüğünden başlamak sana avantaj sağlar. O zaman en küçüğünün bir kenarına K dersen bir kenarına da K diyebiliyorum. Sayı yoksa K var. O zaman bunun alanının K'nın karesi olduğunu söyleyebilirim. Aynı benzer şekilde buraya K dersem burası da K. Bunun alanı da K'nın karesi olacak şekilde ne yapılabilir? Yazılabilir. Güzel. Eğer bura 2K ise bunun yanındaki büyük parçanın bir kenarı 2K, bir kenarı 2K. 2K ile 2K'yı çarparsam bunun alanı da 4K'nın karesi olacak şekilde eş olduğu için soldakinin alanı da 4K'nın karesi olacak şekilde yazılabilir. Bakın 4 tane burada, 4 tane burada, bir tane burada etti 9. Bir tane de burada 10K'nın karesi olacak şekilde yazılabiliyor. Yani 10'la karesel bir sayıyı çarpmak zorundayım. 10'la en küçük karesel ya da tam kare sayıyı çarptım. 1'i çarpınca 10 olabilir. 10'la diğer karesel tam kare 4'ü çarpınca burası 40 olabilir. 40 şıklarda var. Adana'ya dikkat. 10'la dikkat edersen 9'u çarparsam burası 90 olabilir. 90 da Bursa'da var. 10'la burada 16'yı çarparsam burası 160 olabilir. Ceyhan'da var. 10'la burayı 25'i çarparsam burası ne olmak zorundadır? 250 olmak zorundadır. Oysa şıklarda 240 vermiş. Olamayacak şıkkı soruyordu. Bunun için doğru cevabın nerede? Denizli'de olduğunu söyleyebiliriz sevgili arkadaşım. Bak burada kareseli nasıl kullandık? Şu K'nın karesi ifadesi var ya, burası tam kare olmak zorundadır. Bir doğal sayının karesi olacak şekilde. 1 yazdık, 4 yazdık, 9 yazdık, 16 yazdık, 25 yazdık. Devam etmem gerekirse 36 gibi, 49 gibi, 64 gibi sayıları da yazabilirdim. İşte tam kare ve geometrik modelli bir soru. Hadi gelin bizim sorumuza bakalım. Bizim sorumuz retro yayınlarından bir soru. Aşağıdaki yeşil renkli karton dikey ve yatay olarak kesilerek 4 eş kare parçaya ayrılıyor demiş. Oluşan kare parçaların kenar uzunlukları santimetre cinsinden doğal sayı. Bana gene dikkat ederseniz altın cümleleri söyledi. Hem santimetre cinsinden doğal sayı olacak hem de kare olacak.
İşte başlangıçta verilen kartonun alanı santimetre kare cinsinden aşağıdakilerden hangisi olamaz? Ben buraya K dersem burası da K olmak zorundadır. Bunun K'nın karesi olacak şekilde yazıldığını, benzer şekilde yanında K'nın karesi, K'nın karesi, K'nın karesi, o zaman burası 4K'nın karesi olmak zorundadır. İşte başlangıçtaki kartonun 4 çarpı K'nın karesi olduğunu söyleyebiliyorum. Şimdi burada 1 ile başlamak çok mantıklı gelmedi bana. Neden diyeceksiniz sevgili arkadaşlar? Şıklara baktım şöyle bir 4'ün karesel katını arıyorum. O zaman 4 ile mesela 16'yı çarpsam 16 karesel bir sayıdır. Dikkat ederseniz 64 oluyor, olmaz. Biraz daha öteye git. 5'in karesi olsa 4 ile 25 çarparsam burası 100 olabilir gerçekten. Burası 100 şeklinde. Adana olabiliyor mu? Olabiliyor. 4 ile 36'yı çarparsam sevgili arkadaşlar burası 144 olabilir gerçekten. O zaman Bursa'da olabilir. 4 ile 36'dan sonraki karesel sayı kaçtı? 6'nın karesi, 7'nin karesi 49'u çarparsam dikkat ederseniz burası kaç olmak zorundadır? Bakalım 49 ile 4'ü çarptım. Burası 36, 3 elde. 4 kere 4 16. 3 ile çarpı 3 ekleyince buranın 196 olduğunu söyleyebiliyorum. Bakın arada kalan hangi şık var? Ceyhan. Ceyhan'ın olamayacağını dile getirebiliyoruz sevgili arkadaşım. İşte bu şekilde geometrik modelli soruların geldiğini ifade edebiliriz. Tabii bir de sevgili arkadaşlar 2020'de sordukları bir soru var ki hani yemede yanında yat deriz ya. Gerçekten güzel bir soruydu. Sorumuza bakalım. Dikdörtgen şeklinde bir kağıt alanları santimetre kare cinsinden 10'dan büyük birer tam kare pozitif tam sayıya eşit olan karesel bölgelere ayrılmıştır demiş. Şimdi alanının bir defa 10'dan büyük olduğunu biliyorum ve tam kare olduğunu biliyorum. 10'dan büyük tam kare en küçük sayı. Neden en küçük hocam? Çünkü sorunun sonunda bu kartonların tamamının bir yüzünün alanını en az istemiş sevgili arkadaşlar. Bir soruda en az ya da en fazla ifadesi varsa bu sorunun muhakeme olduğunu söyleyebiliriz. O zaman nasıl muhakeme edeceğiz hocam? Şimdi bakın 10'dan büyük de en az çıkmasını istiyorum. O zaman burada 10'dan büyük en küçük karesel sayıyı yaz. 16, daha sonra 25, sonra 36. Ben hangisini seçeceğim? 16. O zaman A'nın alanına 16 diyelim. Bir kenarı ne olur? 4. Bir kenarı ne olur? 4. O zaman burası da 4 olmak zorunda. Morun bir kenarı ne olur? 8 olur arkadaşlar. Bakın 4, 4 daha 8 olacak şekilde ne yapılabilir? Yazılabilir. O zaman bu ikisinin toplamı 4 ile 8'in toplamı 12 ise 2'ye böldüğümde burası 6, burası 6, burası da 6 olmak zorundadır sevgili arkadaşım. Burada şekil bağıntısı, buradaki kenarlar arasındaki ilişkiyi keşfettik aslında. Şimdi sevgili arkadaşlar bakın bunun kısa kenarı 6, 4 daha 10, 4 daha 14 olacak şekilde yazıldı. Bu alabileceği minimum değerdi. Yani en az değeriydi. Daha sonra sevgili arkadaşım burası 14 ise burası da 14'tür. Yani kahvenin bir kenarı, o zaman burası da 14'tür. Burada 14 olacak şekilde. O zaman ben uzun kenarını bulacak olursam bunun da 14'e 6 ekleyince 20, 20'ye 6 ekleyince buranın 26 olduğunu söyleyebiliyorum.
Bu kağıdın bir yüzünün alanını istemişti. Uzun kenar 26, kısa kenar 14 olacak şekilde yazdım. Daha sonra sevgili arkadaşlar çarptım. 4 kere 6 24, elde var 2. 4 kere 2 8, 2 de eldeydi 10. 1 kere 26 26 idi. Bir birim sola kaydırdım. Burası 6, çok pardon. Burası 4, 4. Burası 6, burası 3. Doğru cevap nerede olmak zorunda? Ceyhan'da. Yani 364 olmak zorunda. Tek tek alanlarını da bulsanız olur. Mesela buraya 16 yazıp, buraya 16 yazıp, burası 36, burası 36, 8 kere 8 64, 14 ile 14'ü çarparsanız dikkat ederseniz burada 196 olacak şekilde ama biraz daha uzun olacağı için ben kısa yolla çözmeyi tercih ettim. Hadi gelin retro sorusuna bakalım sevgili arkadaşım. Burayla alakalı yukarıda karesel bir bölgenin içerisine alanları sırasıyla 64, 144, 81 santimetre kare olan mavi, kırmızı, yeşil kareler çizilmiştir demiş sevgili arkadaşlar. Mavi ve kırmızı karelerin kesiştiği karesel alan 25 santimetre kare. Şimdi mavi ve kırmızının kesiştiği alana bakıyorum. Buraya kaç yazabiliyorum? 25 yazabiliyorum. Bakın sevgili arkadaşım. Eğer şekil verilip de size alanlarını veriyorsa, kenarlarını veriyorsa bunları yerleştirmek gerçekten işimizi çok kolaylaştırıyor. Ve burayla beraber kıymetli arkadaşım, kırmızı ve yeşil karelerin kesiştiği karesel alan ise 9'muş sevgili arkadaşım. O zaman buraya da kaç yazabiliyorum? 9 yazabiliyorum. Bunun bir kenarının kaç olduğunu söyleyebilirim. Kök 9 dışarıya ne olarak çıkar? 3 olarak çıkar. O zaman burası 3. Burası da doğal olarak 3 olmak zorundadır. Kök 25 turuncu alandan bahsediyorum. Burada 5 olacak şekilde buranın da 5 olup buranın da 5 olarak yazılacağını çok rahat bir şekilde söyleyebilirim. Şimdi gelelim buradaki şekillerin bazılarının verilmiş de alanları. Mesela burada mavinin alanının sırasıyla dediği için 64 olduğunu biliyorum. O zaman mavinin bir kenarı ne olmak zorundadır? Kök 64 dışarıya ne olarak çıkar? 8. Buraya 8. Buraya da kaç yazabilirim? 8 yazabilirim. Kırmızının alanını 144 olarak vermişti. 144 olarak veriyorsa kırmızının bir kenarı ne olmak zorundadır? 12. Ama 12'nin üçlük kısmını biliyorum. Üçlük kısmını bildiğim için buraya kaç yazabilirim sevgili arkadaşım? 9 yazabilirim. Buraya da 9'u yazdım. Gerçekten bir kenarı dikkat et 12 idi. Yani buranın tamamı 12 idi. O zaman buraya kaç yazabiliyorum? 12'den 9 çıkarttığımda, çok pardon 3 çıkarttığımda 9 yazabiliyorum. Ve sevgili arkadaşlar dikkat ederseniz yeşil kaldı. Yeşile de bakalım. Yeşilin alanının da 81 olduğunu vermiş. O zaman karekök 81 dışarıya ne olarak çıkmak zorunda? 9. O zaman yeşilin bir kenarında ne olarak yazıyorum? 9. Bir kenarını ne olarak yazıyorum? 9 olarak yazıyorum. Şimdi çok karışıkmış gibi görünüyor. Ama sen burayı biraz dikkate alarak, odaklanarak analiz edebilirsin.
Bak sevgili arkadaşım, buranın bizden tüm bölgenin bir yüzünün alanını istemiş. Şimdi bir kenarını bulmam yeterli. Şurası kaça eşitti? 9'a. Peki şurası dikkat ederseniz burası da 9'a eşit hocam. Burayı da 9. Buranın tamamı neydi? 8'di. Bu kısmı neydi? 5'ti. O zaman buraya ne kalacaktır? 3 kalacaktır sevgili arkadaşım. O zaman ben buraya kaç yazabiliyorum? 3 yazabiliyorum. 9, 9 daha 18. 18'e 3 eklersem buranın tamamı 21. Yani bir kenarı 21 olmak zorundadır. Benim 21'in karesine gitmem lazım. 21 ile 21'i çarptığımda tabii ki 441 olacaktır. Bunun için doğru cevabın nerede? Bursa'da olduğunu söyleyebiliriz. İşte geometrik modelli sorulardan Milli Eğitim Bakanlığı karesel ya da tam kare ifadelerden bu şekilde bir soru soruyor. Tabii buradaki kilit nokta. Dikkat ederseniz sevgili arkadaşlar, geometrik model olarak kareyi kullanması. Bu soruda da, bir önceki soruda da, bunda da, bunda da, hepsinde de kareyi kullandığımızı çok rahat bir şekilde görebilirsin. Kimisinde cebirsel ifade olarak veriyor. Sana hangisi olabilir, hangisi olamaz. Kimisinde kare içinde kare veriyor, şekil ilişkisini yakalamanı istiyor. Kimisinde de arkadaşlar buradaki kenarları yerine yazarak, karekökü kullanıp yerine yazarak daha sonra da başka bir bölgenin alanını isteyebiliyor. Ama 2024'te problem tabanlı bir soruyla karşımıza geldi. Tabii bu problemli tabanlı soru arada olmayla alakaydı. Alakalı olduğu kısım arada olma. Yani tam kare değil. Burayla alakalı tabii ki tam kareyi bileceksin. Arada olma sorusu olduğunu söyleyebilirim. Hadi 2024 LGS'de çıkmış olan arada olma sorusuna bakalım. Bir televizyonun ses seviyesi ile ses göstergesi arasında ilişki aşağıda verilmiştir. Bu ilişkide ses seviyesini gösteren sayı tam kare ise karekök değeri, tam kare değilse karekök değerinin en yakın. Bakın önemli olan yerlerin sadece altını çizdim arkadaşlar. Olduğu için doğal sayı değeri hoparlör sembolünün yanındaki çizgi sayısı ile gösterilmiştir şeklinde bir ifade var. Şimdi burada bize bir durum verdi. Bu durumu ilk başta ne yapmamız lazım? Analiz etmemiz lazım. Tabii analiz ederken sonunda da bu televizyonun ses göstergesi bu sembol dikkat ederseniz 1, 2, 3 tane dalgayla gösterilmiş arkadaşlar. İken ses seviyesi en fazla kaçtır şeklinde bir ifade var arkadaşlar. Buradaki en fazla ifadesini görmüşsünüzdür. O zaman burada ne yapmam lazım? Benim muhakeme etmem lazım. Derinlemesine düşünmem lazım. Mesela sevgili arkadaşlar dikkat ederseniz 1 ile 2'yi buradaki sembole baktığımda tek dalgayla göstermiş sevgili arkadaşım. Neden tek dalgayla göstermiş? Buradaki ilişkiyi çözmen lazım ilk başta. Şimdi karekök 1 ve karekök 2'ye baktığımda bunlar en yakın. Karekök 1 zaten 1'dir. Kök 2 en yakın hangi doğal sayıya? 1'e. Onun için burada bir tane dalga olduğunu söyleyebilirim.
O zaman 3'e, 4'e, 5'e, 6'ya bakalım. Bakın soru üzerinde zaten 3, 4, 5, 6'yı da dikkat ederseniz 2 dalgayla göstermiş. Çünkü sevgili arkadaşlar kök 3'e baktım, kök 4'e baktım, kök 5'e baktım, kök 6'ya baktım. Bu kök 6, kök 5 ifadesi bunlar mesela kök 4 zaten 2'ye eşitti. Kök 3 2'ye yakın, kök 5 2'ye yakın, kök 6 dikkat ederseniz neye yakındır sevgili arkadaşlar? Yine burada 2'ye yakın olduğunu söyleyebiliyoruz sevgili arkadaşım. 2'ye yakın olduğuna göre dikkat ederseniz sevgili arkadaşım burası da 2 dalga ile 2 tane yay ile gösterilmek zorundadır. Şimdi kıymetli arkadaşlar dikkat ederseniz bu televizyonun ses göstergesi dalga sayısı kaç? 1, 2, 3 olacak şekilde verilmiş sevgili arkadaşım. İken ses seviyesi en fazla kaçtır? Şimdi 3 dalga, o zaman kök 7 dikkat ederseniz 3 doğal sayısına yakın. Kök 8 3 doğal sayısına yakın. Kök 9 3 zaten kendisi 3. Kök 10 burada da 3 doğal sayısına yakın. Kök 11 3 doğal sayısına yakın. Kök 12 3 doğal sayısına yakın. Bakın sevgili arkadaşlar ben hangisiyle hangisi? 2 ile 3 arasındaki sayıları alıyorum. Tabi burası kök 4. Burası kök 9 olacak şekilde. Şimdi dikkat ederseniz sevgili arkadaşım bu 2 ile 3 arasında 7'yi 8'i aldım. Şimdi de buradaki 3 ile 4 arasındaki sayılara bakıyorum. Burası da kök 9 ve kök 16 olacak şekilde yazılabilir. O zaman kök 9'a yakın ve kök 9'dan büyük ama en büyük, en fazla olan sayıyı bulmam lazım. Yani benim sevgili arkadaşım burası kök 10 olacak şekilde, kök 11 olacak şekilde, kök 12 olacak şekilde, kök 13 olacak şekilde, kök 14 olacak şekilde, kök 15 olacak şekilde yazdığımda kök 15 4'e yakın, kök 14 4'e yakın, kök 13 4'e yakın. Kök 12'ye baktığımda sevgili arkadaşlar dikkat ederseniz 12 9'a 3 birim, 12 16'ya 4 birim. O zaman kök 12'de gerçekten 3'e yakın mıdır? 3'e yakındır. O zaman benim alabileceğim en büyük değer burada kaç olmak zorundadır? Kök 12 olmak zorundadır. Bundan dolayı da cevabın Ceyhan olduğunu çok rahat bir şekilde söyleyebiliyorum. İki farklı şekilde anlatmaya çalıştım aslında. Sol tarafta sayıları yazdım. Kök 12'de durdum. Ama kök 12'de niye durdunuz hocam? Kök 13'te olamaz mıydı? Bakın kök 13'ün sayı doğrusu üzerinde baktığınızda 16'ya daha yakın olduğunu görüyorsunuz. Bundan dolayı kök 13'lü bir ifade, yani 13'lü sembol, burada ses seviyesi 13'teyken dikkat ederseniz 4 tane ne olması lazım? Yay olması lazım. Bunun için 12'de durduğumu, doğru cevabında Ceyhan olduğunu söyleyebiliyorum. Hadi gelin retro tarzı LGS sorusuna bakalım. LGS tarzı aşağıda birbiriyle özdeş iki tahta cetvelin kırılmış haldeki parçaları ayrı ayrı verilmiştir demiş.
Burada da bizim kritik cümlemiz var. Genelde Milli Eğitim Bakanlığı sevgili arkadaşım buradaki sorularda koyu kısmının üst tarafında sana kritik cümle veriyor. Ahmet aklından tuttuğu bir kareköklü sayıyı soldaki cetvel parçasına yerleştirdiğinde cetvelde görünen sayılardan 4 sayısına daha yakınmış. Sevgili arkadaşım 4, 5, 6, 7, 8 ve 9, 10 olacak şekilde bunların tam ortasındaki sayı kaç olmak zorundadır? Tabii 7 olmak zorundadır. 7 olmak zorunda olduğunu yazdıktan sonra bu 7 tam ortasındaydı. 4'e yakın olmak zorundaysa buradaki ifade dikkat ederseniz sevgili arkadaşım 4 ile 7 arasında olmak zorunda diyebilirim. Sağdaki cetvel parçasına yerleştirdiğinde ise cetvelde görünen sayılardan 8 sayısına daha yakın olmaktadır demiş. 4, 5, 6, 7 olacak şekilde bu sefer ortadaki sayı kaç? 6 sevgili arkadaşlar. O zaman burada da 6 ile 8 arasında olacak. Şimdi burada neredeydi sevgili arkadaşım? 4 ile 7 arasındaydı. Burada neredeydi? 6 ile 8 arasında. Yani burada 7'den küçük, burada ise 6'dan büyük olmak zorunda. O zaman benim aradığım sayı buradaki 6'dan ne olmak zorundaymış? Büyük. Sağ taraftan 6'dan büyük olduğu aklıma geldi. Burada da 7'den küçük olmak zorundaymış. Yani kök 36 ile sevgili arkadaşlar kök 49 arasında bir değer aradığımı ne yapabilirim söyleyebilirim. Şimdi kök 36 ile kök 49 arasında bir değere baktığımda sevgili arkadaşım buradaki tek şıkkın olabileceğini, o da Ceyhan kök 42 olacak şekilde işaretlenebileceğini söyleyebiliriz. Çok tatlı bir soruydu. İşte 2023 LGS sorusuna baktığımızda ise yine arada olmayla alakalı bir soru geldiğini çok rahat bir şekilde görebiliyorsunuz. Yükseklikleri 5 metre ve 6 metre olan A ve B direkleri arasına boyu 2 metre olan fidan dikilmiştir demiş. Bir süre sonra bu fidanın boyu A direğinin yüksekliğinden fazla, B direğinin yüksekliğinden az olmuştur. Bakın kritik cümleyi verdi. Soruyu bunun sayesinde çözeceğim. Bu bilgi sayesinde çözeceğim. Bir süre sonra A'dan fazla, B'den az olmuştur. Buna göre bu fidan dikildikten sonra kaç metre uzamış olabilir şeklinde bir ifade var. Bakın sevgili arkadaşlar zaten 2 metreymiş. O zaman burası 2 ise bu arada kalan 3 metreden fazla uzadığını söyleyebilirim. Burası 2 ise bu arada kalan 4 metreden az, yani şurada bir yerde olduğunu düşünün uzamayla beraber. 3 ile 4 metre arasında uzadığını söyleyebiliyoruz. 3 neydi? Kök 9'du. 4 neydi? Kök 16 idi. Benim aradığım değer kök 9 ile kök 16 arasında bir değer. 2'yi içeriye gönderdim. 4. İçeride onu 2 bekliyor. 4 ile 2'yi çarparsam kök 8 olabilir mi? Hayır. 9 ile 16 arasında Adana gitti. 2'yi içeri gönderdim. 4. 4 ile 3'ü çarptım. 12 olabilir mi?
Olabilir gerçekten ama hemen işaretleme. Lütfen tüm şıkları kontrol et. 3'ü içeri gönderdim 9. İçeride 12 bekliyor. 2 ile çarparsam kök 18 olabilir mi? Hayır. 2'yi içeri gönderdim 4. 6 ile çarptım. Burası kök 24 olacak şekilde yazılabilir. Dolayısıyla bu da olamaz. Doğru cevap nerededir? Bursa'dadır diyebiliriz. Hadi gelin retrodan, retro yayınlarından tam LGS tarzında bir soruyla devam edelim. Aşağıda verilen duvarın önünde bir ayrıtı 1 metre olan küp şeklinde tahta kutunun üzerine aşağıdaki şekilde bir heykel konulmuştur. Bakın sevgili arkadaşlar, dikkat ederseniz bir kutu vermiş. Bu kutunun küp şeklinde olduğunu vermiş. O zaman bir kenarının 1 metre olduğunu söyleyebilirim. Küpte bütün ayrıtlar birbirine eşit olmak zorunda. Şimdi 1 metre olarak verdim bunu. Duvarın önünde duruyor. Bu heykelin uzunluğu metre cinsinden aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş. Şimdi heykelin uzunluğuna baktığımda sevgili arkadaşım buradan 1'i çıkartayım ilk başta. 6 metreden kaç kaldı? 5 metre. O zaman buradan da 1'i çıkartayım. Burası da 6 metre kaldı. 7'den 1'i çıkarttım çünkü. Benim heykelim, dikkat ederseniz buradaki duvarın kısa tarafı 5 metreden uzun, uzun tarafı 6 metreden fazla. 5 ile 6 arasında diyebilirim. 5 ne demekti? Kök 25 demekti. 6 ne demekti? Kök 36 olacak şekilde yazılabiliyordu. Benim aradığım değer 25 ile kök 25 ile kök 36 arasında. 2'yi içeri gönderdim 4. 6 ile çarpınca burası kök 24 olmak zorundadır. Olabilir mi? Olamaz. 2'yi içeri gönderdim. 4. 10 ile çarptım burayı. Kök 40 olabilir mi gerçekten? Olamaz. Çünkü 25 ile 36 arasında bir değer arıyorum. 3'ü içeri gönderdim. 3 kere 3 9. 9 ile 2'yi çarparsam burası kök 18 olacak şekilde yine olmadı. Ceyhan'ı da elemiş oldum. 3'ü içeri gönderdim. 3 9 olarak girdi. 9 ile 3'ü çarparsam dikkat ederseniz kök 27 oldu. Gerçekten kök 27 bu aralıkta mıdır? Kök 27 bu aralıktadır. Bundan dolayı olabilecek şıkkın dikkat ederseniz Denizli olduğunu söyleyebiliyoruz. Evet, 2020 LGS sorusuna baktığımızda ise gerçekten çok kolay bir soru. 5.80'lik puanı cebinizde çok rahat atabileceğiniz bir soru olduğunu söyleyebilirim. Kısa kenar uzunluğu 1 metre olan 9 eş dikdörtgensel bölgeden oluşan oyun parkuru aşağıda verilmiştir demiş. Bakın başlangıç çizgisinden atış yapan bir oyuncunun attığı bilye parkurda gösterilen mavi bölgede kalmıştır. Mavi bölgeye bakıyorum ben. Mavi bölge burada arasında kaldığına göre 6 ile 7 arasında. 6 nasıl yazılabiliyordu? Kök 36. 7 nasıl yazılıyordu? Kök 49. Benim aradığım değer kök 36 ile kök 49 arasında. Milli Eğitim Bakanlığı var ya, bu soru tipini seviyor herhalde. 2'yi içeri gönderirsem 4, içeride 10 vardı. Kök 40 olur burası. Kök 40 bu aralıkta mıdır? Aralıktadır. Bu olabilir.
3'ü içeri gönderdiğimde 9, 9 ile 5'i çarparsam burası da kök 45 olur. Bu aralıkta mıdır gerçekten? Bu aralıktadır. 4'ü içeri gönderirsem dikkat ederseniz 16, 3 ile çarpınca burası kök 48 olacaktır. Yine bu aralıktadır. 2'yi içeri gönderirsem 4. 4 ile 13'ü çarparsam içeride 13 bekliyordu. Burası kök 52 olacak şekilde yazılabilir. Kök 52 olabilir mi? Hayır. Neden? Çünkü 36 ile 49 arasında değil. Bunun için burada olamayacak şıkkın Denizli olduğunu söyleyebiliyoruz. Gelin bir de bizim sorumuza bakalım. LGS tarzı Eymen oyuncak kamyon ve arabasını aşağıdaki şekilde cetvelin üstüne yerleştirmiştir demiş. Bakın arkadaşlar, cetvelin sıfırından başladığı 9 ile 10 arasında. Burası 9 ile 10 arasında. 9 ne demekti? Kök 81'de karesel sayıları tanımanız lazım. 10 ne demekti sevgili arkadaşım? Kök 100 olacak şekilde yazılabiliyor. 81 ile 100 arasında olan kamyonun uzunluğu 81 ile 100 kök 99 olabilir. Kök 90 olabilir. 80 olamaz arkadaşlar. Dikkat ederseniz 75 olamaz. Şimdi arabaya geldim. Arabada isterseniz geriden sayayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6'yı geçiyor. 6 ile 7 arasında olması gerektiğini söyleyebilirim. O zaman bu 6 kök 36, 7 de kök 49 olarak yazılabilir. Yani benim aradığım değer kök 36 ile kök 49 arasındaymış. 36 ile 49 arasında olan değer Adana'da gördüğünüz gibi yok. Çünkü 50 49'dan büyük ama kök 44 sağlar. Bunun için doğru cevabın ne olduğunu, Bursa olduğunu söyleyebiliyoruz. Bakın arkadaşlar, sonunda olabilir, ebilir, abilir ifadesi varsa şıklardan yola gidebilirsiniz. Yola çıkabilirsiniz. Tahmin kontrol stratejisi diyoruz biz buna. Ama bütün şıkları kontrol etmek şartıyla. İşte tam kare ya da karesel veya bununla beraber sevgili arkadaşım arada olma sorularından Milli Eğitim Bakanlığı en az birer soru soracak gibi geliyor. Bunlara hazırlıklı olmanın faydası olacağını ve bu iki soruyu cebinize çok rahat bir şekilde atabileceğinizi söyleyebilirim. Bu videomuzu beğenip yorum yaparsanız da nacizane bizi çok sevindirirsiniz. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Esen kalın, mutlu kalın, matematikle kalın.